Kağıt katlama sanatı olan origaminin günümüzdeki matematik, mühendislik ve astronomide ilginç uygulamalara katkı sağladığı bilinmektedir. Aynı zamanda el becerisi, dikkat ve yaratıcılığı geliştirmeye yardımcı olan origami eğlenceli bir uğraştır. Alper ve arkadaşlar origami ile kuş yapmak için ellerindeki 8 adet el işi kağıdını paylaşmışlardır diyor. Her kuş için el kağıdının 1/8'i kullanılacaktır. Buna göre Alper ve arkadaşları elindeki el işi kağıtlarını kullanarak kaç tane kuş yapar diye bize soruyor. Şimdi 8 tane neyimiz var arkadaşlar? El işi kağıdımız var. O zaman ne yaparız? Bir tanesi için ne kadarını kullanıyoruz? 1/3'ünü kullanıyoruz. O zaman diyeceğiz ki arkadaşlar 8 bölü 1/3. Toplam bu kadar kağıdımız var. Ne 1/3'e bölmemiz gerekiyor arkadaşlar. O zaman ben bunu ne yaparım? 8 çarpı 1/3'ü ters çevirdiğim zaman 3. Buradan 24 ve cevabımı C olarak bulurum. Veya bunu şu şekilde de söyleyebiliriz arkadaşlar. Bir kağıdımız var. Bunu ben 3'e bölersem, şimdi bir kağıdı 3'e böldüğüm zaman buradan 1, 2 ve 3 tane yapmış oluyorum. Yani bir kağıttan 3 tane kuş yapıyorum. Benim 8 kağıdım olduğuna göre 8 çarpı 3'ten buradan da yine 24 cevabını söyleyebilirim arkadaşlar. Hangisini tercih ederseniz o size kalmış. Selam Usta'nın bir dairenin elektrik tesisatında kullanmak üzere 3/2 metrelik boru parçalarına ihtiyacı vardır. Aşağıdaki tabloda daire bölümlerinin kaçar metre boruya ihtiyacı olduğu verilmiştir. Tabloda verilen bilgilere göre Selim Usta'nın bu dairenin tesisatı için yan yana kaç adet boru parçası almalıdır diye bize soruyor. Şimdi arkadaşlar toplam ne kadar boru gideceğini bulalım. 6 artı 12 artı 3 artı 3. Kaç yapmış olur burası topladığımız zaman? 18, 6 daha 24. 24 metre boruya ihtiyacımız var. Boru parçalarının bir tanesi ne kadar? 3/2 metre. O zaman ben toplam uzunluğu bir borunun uzunluğu olan 3/2'ye bölerim. O zaman derim ki 24 çarpı 3/2'yi ters çevirdim. 2/3 oldu. Çarptığım zaman burası 2 arkadaşlar. 24 ile 2'yi çarparsam 48 bölü 3. 48 ile 3'e böldüğümüz zaman 16 olarak cevabımız Adana olur. Mustafa elindeki telin uzunluğunu bilmemektedir. Bu tel ile önce eşkenar üçgen yapıyor. Daha sonra teli açıp bir kare yapıyor. Elindeki telden eşkenar üçgen yaptığında eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu 2 tam 4/9 oluyormuş. Buna göre diyor ki kare yaptığında karenin bir kenarını soruyor. Şimdi bu 2 tam 4/9'u bir bileşik kesre çevirecek olursak 2 ile 9'u çarptık 18, 4 eklediğimiz zaman 22/9.
Yani burada nedir? Bir kenarı 22 bölü 9. Burası 22 bölü 9. Burası da 22 bölü 9'dur. O zaman telin toplam uzunluğu 22 bölü 9'u 3 kere toplarız veya bunu 22 bölü 9'u 3 ile de çarpabiliriz. Ben ama yan yana hepsini toplam olarak yazmış olayım arkadaşlar. 22 bölü 9 artı 22 bölü 9 artı 22 bölü 9. 3 tane 22'yi topladığımız zaman 66 bölü 9. Şimdi bunun çevresi de arkadaşlar bu tel kadar olacak. 66 bölü 9. Kaç kenarı var karenin? 4 kenarı. O zaman ben bunu 4'e bölmem gerekir arkadaşlar. İlk olarak tabi burada bir sadeleştirme yapacak olursak bunları 3'e bölelim ayrı ayrı arkadaşlar. 3'e böldüğümüz zaman burası 22. 3'e böldüğümüz zaman 3 yapmış olduk. O zaman 22 bölü 3'ü karenin 4 kenarı olduğu için 4'e bölelim. 22 bölü 3, 4'ü ters çevirirsek 1 bölü 4 yapar. Burası kaç yaptı arkadaşlar? 22 bölü 12. Yine sadeleştirelim. 2'ye böldüğümüz zaman 11, 2'ye böldüğümüz zaman 6. Yani cevabımız o zaman 11 bölü 6 B seçeneği olarak bulunur. Akif, İbrahim, Hakan tatlıcıya girerek aynı büyüklükte birer tane künefe sipariş etmişler. Künefeler aşağıda verilen görsellerdeki gibi 3 eş parçaya bölünerek servis edilmiştir. Künefe dilimlerinin daha kolay yiyebilmek için dilimleri Akif 2 eş parçaya, İbrahim 3 eş parçaya, Hakan 4 eş parçaya bölmüştür. Ardından tabaklarındaki künefelerin Akif 4 dilimini, İbrahim 8, Hakan 7 dilimini yemiştir. En az ve en çok yiyeni bize soruyor. Şimdi arkadaşlar ilk olarak ben bunu ne yapayım? İki parçaya daha bölmüş olayım. Hepsini iki parçaya böldüm. Kaç tanesini yemiş arkadaşlar? 1, 2, 3, 4 tanesini. Akif'i yazacak olursak arkadaşlar toplam 6 parçaya bölmüş oldu. Kaçını yedi? 4'ünü yemiş oldu. Aynı şekilde İbrahim hepsini 3 parçaya daha bölüyor. Şu şekilde hepsini bölecek olursak arkadaşlar toplam 9 parçası oldu. Kaçını yedi? 8'ini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İbrahim yazacak olursak toplam 9 parçanın 8'ini yedi. Burada ise Hakan 4 parçaya bölüyor. Şu şekilde 4 parçaya bölelim arkadaşlar. Bir tane daha çizeceğiz. Bunun kaçını yiyormuş arkadaşlar? 7'sini. Toplam 12 parça olmuş oluyor. Kaçını yedi bunun? 7'sini yedi. Burada payda eşitleyelim arkadaşlar. Hepsinin paydasını 36'da eşitleyebiliriz. Bunu 6 ile, bunu 4 ile, bunu da 3 ile çarpalım. Çarptığımız zaman 24 bölü 36. Bunu çarptığımız zaman 4 ile çarpıyoruz. 32 bölü 36. Bu kaç yapar? 21 bölü 36. En az yiyen hangisi oldu arkadaşlar? Buradaki Hakan oldu. Hakan en az dedik. En fazla ise İbrahim yemiştir. Cevabımız C seçeneğidir.
Serdar kağıda kenar uzunlukları birbirine eşit bir altıgen çiziyor. Daha sonra kağıt üzerinde çizdiği altıgeni 1 bölü 6'da birini keserek ne yapıyor? Alıyormuş. Çıkardığı parçayı da 3 eş parçaya ayıran Serdar bir parçayı sarı renge boyuyor. Bunların arkadaşlar hepsine 1, 1, 1 desek. Yani ne yapmış arkadaşlar esasında? Bu parçayı bölmüş oldu burası. Aynı işlemleri diğerinde de uygulayabiliriz. Bakalım toplam kaç tane parçamız olmuş oluyor. Ona göre işlemi daha rahat şekilde yapabiliriz. Bu şekilde bunu parçaladık. Toplam kaç tane parçaya bölmüş olduk? 3. Bunu da bölecek olursak arkadaşlar 6, 9, 12, 15, 18. 18 parçaya böldük. Kaç tanesini boyamışız? Bir tanesini. O zaman 1 bölü 18 cevap Adana'dır diye söyleriz.